Herkese yeni bir günden, yeni bir vlogdan merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım inşallah hepiniz iyisinizdir. Bu Mikail ne yapıyor ya? Git bak şuna. La ilahe illallah. on dakikadır arabadayız, gelemedi ya. Evet. Elhamdülillah gene evde sıkılmaya vaktimiz yok. Şöyle yapayım. Yine yoğun bir gündeyiz. Çok şükür. Aa. Ya of. Git şuradan. O zaman sana ne koymuşum ben? Ha, Fundi'nin şarkılarını koymuşum sırf. Müziğe. Beliva. Neyse şuradan devam edelim. Neyse böyle bakalım canlarım benim. Şimdi gidelim. Bu çocukları sırasıyla okula bırakalım. İnşallah Mikail gelebilirse. Saat buçuk oldu.
Anne Mikail neden okul gitmiyor?
Gidecek oğlum, niye gitmesin? Ee, ondan sonra... Aa, hafiften bozdu gibiymiş. Neyse bakalım, ondan sonra annemi kuaföre götüreceğim. Annemin artık şey vakti geldi. Ee, iki gün sonra Afrika'ya uçacak. O yüzden onu bir kuaföre götüreceğim. Ee, daha sonra kendimin ee, bölgesel zayıflama merkezinde randevum var. Saat ya on bir ya on iki, tekrar dinlemem lazım, unuttum. Oraya gideceğim. Çocukları bugün ise çocukları bırakıp geleyim. Ondan sonra bu ehliyet, e, ehliyet demişim. E, cüzdan olayını çok soruyorsunuz. Ben de bir türlü böyle bir anlatamadım. E, çocukları bir bırakıp geleyim. Kahvemi içerken annem e, götürene kadar, çünkü bir saatlik bir vaktim olacak. Oraya eve geleceğim ama onları gitmeyeceğim. O bir saatlik vaktimde hmm, cüzdandan ne haber var onu size söyleyeceğim. Hatta daha geçen günü de elime e, son ikinci mektubum geldi. Polisten, emniyetten. Ee, birazdan eve geldiğim zaman kahve eşliğinde anlatacağım arkadaşlar. Ondan sonra bu videoyu bu şekilde sizlere olduğu gibi paylaşacağım. Çünkü uzun bir konuşma olacak. Ee, o yüzden bilmiyorum, bakalım. Neyse. Ama en ilk önce çocukları bir okula bırakıp geleyim. Ondan sonra evde buluşuruz. Evet, çocukları bıraktık. Şimdi nereye gidiyoruz? Arabam acıktı. Arabamın ışığı yanıp yanıp sönüyor. Diyor ki beni doyur, beni doyur. Şimdi iki dakika gidelim, arabayı fullleyelim. Ee, ondan sonra Birazcık vaktim var. Benim en acilinden yağ bulmam lazım. Almanya'da yağ yok, yok. Yağ yok. Un yok. Şaka gibi. Üçte kalmışım ya. Ben de diyorum ki araba niye gitmiyor? Hadi bebeğim. Kırmızı yanmadan yetişecek. Öyle bakalım. Gidelim iki dakika. Arabayı dolduralım. Ondan sonra tek tek artık dün Netto'ya baktım yoktu. Lidl'in oradaki Aldi'ye, Netto'ya bir bakacağım. Penny'e bakacağım. Artık sırayla her yere girip bakacağız bakalım nerede yağ bulabiliriz. Hadi çık be, gireceğim. Seninle mi uğraşacağım ya? Şuna bak ya. Benzin şu an iki yirmi. Şaka gibi. Vallahi iki yirmi. Dolduracağız bakalım. İyi. Bayağı gitmiş. <laughs> Normalde elli euroya ben fulleniyordu ya araba. <laughs> Gerçekten dibe kadar vuruyordu. Şimdi yani işte bu kadar doldu, neyse artık. Evet canlarım benim. Ne yaptım? Ee, benzini de aldıktan sonra eve gittim. Üstümü değiştirdim. Üstümü değiştirdim derken şimdi gene aynı şal, gene ceket ama iç, kıs iç kısmını değiştirdim.
Ee, annemle aslında kuaföre gidecektik ama vaktimiz yok çünkü yine e, Afrika için alışverişe gidecekmişler.
Salatasını sen koydun mu? Hı hı. Abimle.
Son birkaç bir şey daha alacağız dedi. Ondan sonra o ara çay demlemişmişler. Ben de dedim ki o zaman dedim oturayım şöyle annemle karşılıklı çay içeriz dedik. Çayımızı içiyorduk. O ara Özge alışverişe gitmişmiş. Özge de şimdi alışverişten geldi. Onun da randevusu var. Bugün Mika yok Mikail'i ben alacağım. Gülşen kendisi yürüyecek.
Kaçta çıkıyor?
Bilmiyorum ki. Gene beş tundası vardı. on iki buçuk Gülşen buraya kendi yürüyecek.
Galiba.
Ömer, Mikail'e ben yetişiyorum. E, bir tek Ömer Halis'i Özge alacak saat on ikide. E, annemler gene böyle yoğun. E, öğleden sonra yine misafirleri
O aldığın peyniri de açtın mı? Ben o bu mu?
Bu.
gelecekmiş.
Aha.
O gideri o zaman.
Şimdi abim de geldi. Anam gidiyor diye.
Olmaz.
Hmm, bu o değil.
Değil mi?
E, böyle bakalım.
Bence o tenekedeki dediğim gibi.
Böyle hemen şimdi alelacele bir e, kahvaltı yapacağız.
Bir tane yeter mi oğlum?
Sucuk çok pahalıymış. <laughs> Sucuk muhabbeti yapıyoruz.
Sucuğun fiyatı çok çıkmış ya.
Sucuğun paketi
Bizim aldığımız zaten pahalıydı da daha da pahalılaşmış.
on beş euroya çıkmış. Şimdi onun muhabbetini yapıyoruz. Dedim ki en ince pastırma gibi ince ince <laughs> doğru. Ya da diyorum şey yapalım diyorum. Pastırmayı diyorum alalım on beş euroymuş.
Bu güzel ama o değil o.
yedi elli sen yedi elli ben ortadan diyorum paylaşalım.
Benim dedim weich.
Anneme diyorum ki. <laughs>
O benim dediğim gibiydi o kutuda. O var için böyle
Doğru.
Kızım,
elmalı.
Ne oldu?
ben bu yaşa geldim bir kere yeme içmede para kısmamışım. Ne oluyor size?
<laughs> Ben de kızmadım canım. Ben öyle geyik,
Kıstık mı?
Biz de hiç kısmadık.
geyik yapıyoruz.
İki poğaça tabii seksen beş lira para verdim.
Sizden gördüğümüzü yapıyoruz. <laughs>
<laughs> Neyse. Evet canlarım benim. Hala daha cüzdan muhabbetine geçemedik. <laughs> Hala cüzdan muhabbetine geçemedik. Ben e, her sene geldim Melis'in yanına. Bugün ekstradan e, lazer de yapacak. Kendisi lazer makinesi de getirdi. Artık lazer aleti de var. Buzlu lazer mi oluyor ne oluyor bilmiyorum. Herkes çok memnun bilmiyorum. <laughs> Dedim bir o kaldı. Bir onu yaptırmadım dedim onu da yaptırayım tam olsun. Bugün onu da yaptıracağım. O yüzden bugün burada bir üç saat falan sürecek işim. üç saat, üç buçuk saat sürecek herhalde. Neyse bakalım haydi gidelim. Evet arkadaşlar. Melis'ten çıktım. Benim burada işlemlerim hep böyle tam üç saat sürüyor. Çünkü ben tüm aletlere girdiğim için. Ee, bugün bir tık daha fazla sürdü. Çünkü sırada beklemem gerekti. İki tane alette. Çünkü o ara başkaları da gelip gidiyor. Tabii ki odalar dolu oluyor. Neyse sonuç itibariyle saat şu an ikiyi çeyrek geçiyor. ikiyi on geçiyor. Hayır ikiyi on üç geçiyor. Ee, şimdi çocukları annemden alacağım. Yani Mikail'e de yetişemedim ben. Özge aldı Mikail'i yirmi dakika önce. Ee, dur sallanma. Şimdi çocukları alacağım. Döner yemeği götüreceğim. Çünkü onlara bugün döner sözüm var. Bayağıdır döner yemek istiyorlar ama ben hep ben sürekli yemek yaptığım için izin vermiyordum. Ama artık bugün söz verdim onlara. Ee, bugün yine kickbox dersleri ders var Mikail'in. Hatta bugün bir ilk yapıyorum. Ben de bugün kickbox, kickbox derslerine katılacağım.
Bayanlara özel de yapıyormuşlar. Çünkü gittiğimiz yerde ee, adamın antre, antrenörün eşi de antrenör. E, eşi de kickbox şampiyonuymuş. E, o da çarşamba günleri bayanlara özel kickbox dersi veriyormuş. Bugün ben bir katılmak istiyorum bakalım. Sadece e, hani bugün bir deneme amaçlı bir katılmak istiyorum. Bakalım hoşuma giderse e, sözleşme yapar. Ondan sonra artık ben de sürekli her çarşamba günleri giderim. Öyle yani benim çarşamba günlerim full o zaman artık hep dışarıda geçmiş olacak. Neyse bakalım çıkalım artık. Gidelim hadi. İşler çok. Evet, bizim buranın en iyi dönercisine geldik. Sezer Döner. Yapma öyle. Ben tabii ki kendime sadece ayran aldım. Aslında kefir içecektim ama şimdi eve gidip içmeye vakit.
Bakın ben ne aldım.
Tamam, aferin sana.
İçinde pikleme giysen.
Evet canlarım benim. Bilmiyorum bu videoyu çektikten, yani buraya kadar izlediğinizden kaçıncı gün sonra ee, bir türlü böyle yoğunluktan vloglara ağırlık veremiyorum. Ama hepiniz çok uzun zamandır, ay battaniye de şurada kalmıştır, üzerime alayım şöyle, çok soğuk ya. Ee, çok uzun zamandır cüzdanın akıbetini öğrenmek istiyorsunuz. Cüzdana ne oldu, cüzdana ne oldu? Arkadaşlar cüzdan zaten geldi biliyorsunuz. Cüzdan ertesi gün geldi. İçindeki paralar gelmemişti. Ee, evet ben burada video çektim. Burada olsun, Instagram'da olsun. Ee, işte o alan kişi parayı getirsin, getirmezse onu burada rezil edeceğim, ismini vereceğim diye yemin etmiştim. Öncelikle şunu söyleyeyim. O yeminimi e, kefaretini ödedim. Yemin kefaretimi ödedim. E, çünkü ben Türkiye'ye gidip geldikten sonra, yani ben geldikten bir e, dört beş gün sonra polisten cevap geldi. Parmak iziyle alakalı. Hmm, işte beni emniyete çağırmışlardı. Emniyete gittim. Aslında oraları falan hep böyle videosunu çekmiştim sizlere. Ama ee, evet ben nerede düşürdüğümü çok iyi biliyorum. Ee, kimin alacağını da tahmin ediyordum. Ama yine de bir ümit değildir ya demiştim. Ee, ama tahmin ettiğim kişiydi. Yani tahmin ettiğim e, kişinin ismi çıktı. Ve o an orada Anzeige oluşturmam lazım. Yani elime belge vermediler.
Anzeige oluşturmam lazımdı. Yani dava açmam gerekiyordu. Ee, ben de bana birkaç gün süre vermelerini istedim. Çünkü düşünmem lazımdı. Çünkü çıkan isim benim e, yani alan kişi değil de alanın yakını diyeyim. E, rezil etmek istemeyeceğim bir insan. E, o yüzden yani bir şey yaparken sadece o kişiyi değil ailesini de düşünmek gerekiyor. Ben onu anladım daha sonra. Ee, bizim için değerli insanlar. O yüzden e, şimdi yani o kişinin yapmış olduğu hatadan dolayı bütün aileyi cezalandırmak istemiyorum. Ee, <clears throat> yani böyle nasıl söyleyeyim? Eve geldim. Ee, annemi aradım. İşte Turgut'a söyledim, çağırdım. Babama vesaire. E, amcama danıştım. Dedim böyle böyle. Yani tahmin ettiğim isim çıktı. Çünkü ben cüzdanımı nerede düşürdüğümü biliyorum. Ee, sadece bir an böyle bir emin olamamıştım. Yani emindim ama hani konduramamıştım. Öyle söyleyeyim. Ee, dedim ne yapayım? Onlar da dedi ki sen bilirsin. Ee, sen bilirsin dediler. Yani hepimizin tanıdığı birisi çünkü. Ondan sonra ben düşündüm, taşındım. Turgut'la da konuştum. Ee, ve hani bir insanın yapmış olduğu hatadan dolayı tüm yani ailesine, çünkü bir insan kendi rezil, ya tamam o yapmış olabilir ama bu ailesine de yansıyacak. Ee, yansıyacağı için de ben bunun dinimizce doğru olmadığına karar verdim. Yani Mevlana diyor ki kusurları örtmekte gece gibi ol. Rabbim de diyor ki sen birinin ayıbını örtersen ben senin bin ayıbını örterim. Artık yapacak bir şey yok. Giden gitti zaten. Yani olan parayı oldu. Yapacak bir şey yok. E, haram olsun mu? Evet, haram zıkkım olsun. Yani haram zıkkım olsun. Çünkü ben o kişinin o parayı nerede yediğini de iyi biliyorum. Otomatik oynadığını da biliyorum. E, o yüzden e, haram zıkkım olsun diyorum. Ondan on misli çıksın. Ee, asla yani helal etmiyorum. O ayrı bir konu. Ama yapacak bir şey yok yani. Gitti isim tabii ki de burada sizlere açıklamayacağım. E, kimse açıklamayacağım ve bunu söyleyeceğim dediğim için e, yemin etmiştim. Yemin kefaretimi de ödedim. Bu da kimseyi ilgilendirmez arkadaşlar. Yani üç dört gündür böyle yorum alıyorum. İşte sözünü tutmayacaksan söz verme. E, işte yeminini tutmayacaksan yemin etme. Bu kimseyi ilgilendirmez. Bu benim o anki sinirle, öfkeyle söylediğim bir şeydi. Öfkeyle ettiğim bir yemindi. Çünkü çok öfkeliydim.
Ee, yani siz hiç mi sinirlenince bir, yani o an böyle öfkeyle ağzınızdan çıkanın duymadığınız olmadı mı? Misal o üç beş kişiye söylüyorum. Söylemeyeceğim. Yani istediğiniz kadar isim sorun. İsim söylemeyeceğim. Ha, annem, babam, Turgut, Özge ve amcam biliyor mu? Evet, bunlar biliyor ismin kim olduğunu. Ee, daha sonra iki gün sonra emniyete gittim. Dedim ki böyle böyle, çünkü eve gelen hani mektupla içeri girdim. Dedim ki e, bu kişi işte benim çok yakinen tanıdığım bir insan ve e, ben dedim Anzeige yapmak istemiyorum. E, davayı dedim kapatmak istiyorum. Öylece davayı kapattım. Hatta iki gün veya üç gün falan oldu. Üç gün önce de tekrardan emniyetten mektup aldım. E, davanızın sizin tarafından kapandığını onayladığınıza dair, işte hani bizim tarafımızdan da olay kapanmıştır diye bir sonuç mektubu da aldım emniyetten. Bu şekilde olayı kapattım. Ee, yani ne diyeyim? Herkes kendine yakışanı yapar. Ee, ben de hani onların çok, yani onlar benim yakından tanıdığımsa ben de onların çok yakından tanıdığım bir insanım. E, yapacak bir şey yok. İnsanlar haram yemekten artık gerçekten hiç korkmuyor. Kul hakkından, Allah'tan, cehennem azabından gerçekten hiç korkmuyor. Ama yapacak bir şey yok. Herkes kendine yakışanı yapar. Ben de bana yakışan budur diyorum ve söylemeyeceğim. Ama ben biliyor muyum? Tabii ki biliyorum. Bundan sonra ee, yani neyse, çok da fazla bir şey açıklamak istemiyorum ama alan kişinin kim olduğunu biliyoruz. Ee, ama e, yani ne diyeyim, haram zıkkım olsun. E, isim vermeyeceğim dediğim gibi. E, çünkü onu düşündüğümden değil. Yani onu düşündüğümden değil. Diğerlerini düşündüğümden e, isim vermeyeceğim. E, bu konuda artık böyle yani sürekli sorup sorup yani hani kim çıktı kim çıktı, para, para gelmez artık. O para artık asla gelmez. E, gelmesin zaten istemiyorum. E, ama hakkımı da helal etmiyorum. Çünkü e, elli yüz eurodan bahsetmiyoruz. bin euroya yakın bir paradan bahsediyoruz. E, haram zıkkım olsun. Başka da diyecek bir şeyim yok arkadaşlar. Dediğim gibi yemin kefaretimi ödedim. Fazlasıyla, yani kat kat fazlasıyla ödedim. Ee, böyle yani. Para gitti. Paradan asla ses çıkmadı. Ee, öyle. Ben de olayı mahkemeye intikal etmesini istemedim. Çünkü mahkemeye gitseydi o paranın iki misli üç misli de, gerçi karşı taraf hatalı olduğu için belki mahkeme masrafları da ona kalırdı ama yani ben artık o kadar uğraşmak istemedim, öyle söyleyeyim. Ee, öyle yüz göz olmak istemedim.
Öyle yani. Başka da bir açıklaması, başka da bir, bir şey yok. Böyle bu kadarcık. Bunu da kaç gündür ha bugün anlatacağım, ha bugün anlatacağım, ha bugün anlatacağım, anlatacağım, anlatacağım derken inanın vaktim yok. Yemin ederim size evimde durup e, bir bardak su içmeye vaktim yok. Evi bu ara otel gibi kullanıyorum. Gir çık, gir çık, gir çık, gir çık. Yani eve geldiğim zaman gündüzün şöyle bir otuz kırk dakikalık bir vaktim oluyor. otuz kırk dakikayı yemek yapmayla e, harcıyorum. O ara böyle hemen alelacele yemek yapıp evden tekrar yine çıkmak zorunda olduğum için o ara video da çekemiyorum. Böyle bu ara her şeyim böyle bir koşuşturmayla geçti. İnanın çok e, böyle yorgunum yani, gözlerimden de belki anlarsınız. Gerçekten sabahları bir videoyu başlatıyorum. Ondan sonrası gelmiyor. <laughs> Ama yarına videonuz garanti. Yarına videonuz garanti çünkü dün çekmiştim. Ee, aynen dün çekmiştim. Onun da editini birazdan yapıp şimdi bugün böyle bir boş vaktim var öğlen saat on bire kadar. Onu da editini yapıp bunu da editini yapıp bunu birazdan sizlerle paylaşacağım. Diğerin, diğerini de yarın sizlerle paylaşacağım. E, bu günlerim böyle son zamanlarım biraz böyle çok yoğun oluyor. E, ama inşallah bu yoğunluklar da geçecek ve ondan sonra tekrar normal günlük vloglarımıza devam edeceğiz inşallah. Ama şimdi artık bu videodan benden bugünlük bu kadar. Bir sonrakinde sizlerle tekrar yine burada buluşmak dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun ve hoşça kalın.